Merhaba arkadaşlar, Üniversiteli Hanımın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğuma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Bugünkü konumuz perde terziliği ve yanımızda Neriman Hanım var. Hoş geldiniz Neriman Hanım.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Neriman Hanım, kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Neriman. 12 yıldır perde terziliği yapmaktayım. Evliyim ve 3 tane de erkek evlada sahibim.
Maşallah, Allah bağışlasın inşallah.
Allah razı olsun.
Terziliğe ne zaman ve nasıl başladınız?
Terziliğe 18 yaşındayken başladım. Mahallemize bir terzinin taşınması vesilesiyle oldu bu. 18 yaşına kadar böyle bir yeteneğimin olduğunu açıkçası bilmiyordum. Ve yavaş yavaş ona yardıma giderek 2 aylık bir eğitimle, tabii yeterli olacak bir eğitim değil bu. Kendimi de evde daha sonra geliştirerek çeyiz terziliğine başladım ilk olarak.
İlk çeyiz terziliği yapıyordunuz.
Evet, ilk çeyiz terziliği yapıyordum. Daha sonra küçük bir perde dükkanı açtım ve bir tane ustam vardı çalışan. O da birkaç sene sonrasında işten ayrılmak zorunda kaldı. Ve böylelikle ben kendi perdelerimi kendim dikmeye başladım.
Bununla ilgili bir anınız var mı? İlk başladığınız anlarda.
Tabii ki bununla alakalı bir tane anım var. İlk başladığım sıralarda bu anım. Henüz böyle perde dikeceğim ama cesaret edemiyorum. Birkaç tane böyle artan perdelerimi bir kenara koydum ve onlarla deneme çalışması yapmam gerekiyordu. Tabii bu sırada da müşteri geldi. Henüz hiç alıştırma yapamadan. Tadilat perde getirmiş. Perdesinin eni ve boyu kısaltılacak. Bıraktı bir hafta sonra almak için. Ama ben bir türlü cesaret edip de başlayamadım. Tabii müşterim bir hafta sonra almaya geldiği zaman açıklamak zorunda kaldım. Dedim hani ben daha önceden çeyiz terziliği yapıyordum. Perdeye henüz yeni başlayacağım. Ama bir türlü cesaret edip de perdenizi elime alamadım. Kusura bakmayın dedim. Allah razı olsun. Geçmiş gün o abi de dedi ki hani hiç önemli değil. Perdemi ziyan etseniz dahi önemli değil. Siz bu işe bir başlayın. Başlamadan hiçbir şey bitmez dedi.
Çok güzel bir söz değil mi?
Evet.
Başlamadan hiçbir şey bitmez.
<laughs> Aynen ve başladım.
Evet.
Sorunsuz bir şekilde de teslim ettim müşterime. Ve o günden bugüne hala perde dikiyorum.
Perde dikiyorsunuz, evet.
<laughs>
Terziliğin zorlukları var mı?
Terziliğin zorlukları aslında terziliğin zorlukları olarak değil de perdeden kaynaklanan zorluklar var. Yani perde bazen çok esnek oluyor.
Böyle kenarlarını dikmek problem haline geliyor veya hafif eğrilikler, doku hatalarından kaynaklanan sıkıntılar meydana geliyor. Tabii bu da müşterimizin gözüne fazlasıyla batıyor. Ama müşterimizi memnun edebilmek için tekrar tekrar bazen diktiğimiz oluyor.
Düzeltmeler yapılabiliyor, değil mi?
Tabii, tabii.
Saatlerce mesela makine başında duruyorsunuz. Bu sizi yormuyor mu?
Çok yorucu. Onu söyleyebilirim. Hele tam böyle düğün sezonlarının olduğu sıralar, bayram önlerinde. Tabii haklı olarak herkes perdelerini yenilemek veya yeni perdeler yaptırmak istediği zamanlarda çok büyük bir yoğunluk meydana geliyor.
Evet.
Bu dönemde de uzun saatler perde dikmek zorunda kalıyorum tabii.
Makine başında, değil mi?
Ve bu da omuz ağrıları, boyun ağrıları, <laughs> kol ağrıları, <laughs> el ağrıları yapıyor.
Aslında el becerisi gerektiren bütün işlerde bir miktar bu bütün arkadaşlar, izleyen arkadaşlar, el becerisiyle hareket eden arkadaşlar yapan mutlaka bunlar evet,
Tabii. Aynen. Çünkü belirli bir yere odaklanmak zorunda kalıyoruz ve hep eğiliyoruz o kısma doğru.
eğilerek yaptığınız için, evet.
Göz bozuklukları da meydana gelmiyor değil.
<laughs> Evet.
<laughs>
Perde terziliğinin bir matematiği var mı?
Tabii her meslek dalında olduğu gibi hemen hemen her meslek dalında matematik yer alır. Bunda da tabii çarpma, bölme işlemleri <laughs> yapıyoruz.
<laughs> Bol miktarda, değil mi?
<laughs> Bazen şaşırıyorlar tabii, hiç beklemiyorlar perde ve matematik ne alaka diye. <laughs> Ama yapıyoruz.
Bütün işlemler, ölçüler <laughs> işten geçiyor.
Evet, evet, evet. Hepsi rakamlarla.
Evet. Perde seçimi konusunda değerli izleyicilerimize ne önerirsiniz?
Ne önerebilirim? Öncelikle çok esnek tüller almasınlar. Çünkü daha sonrasında yıkadıkları zaman esneyen tüllerde farklı farklı bölgelerinde de sarkmalar olabiliyor. Veya tamamen de sarkıp yere dokunduğu oluyor. Bu da tadilat gerektiriyor. Tek önerim bu olabilir. Artı bir de bu damask desenler biliyorsunuz çok moda son zamanlarda.
Evet. <laughs>
Ve müşteriler de istiyorlar ki kusursuz bir şekilde pilerin üzerine otursun. Ama maalesef bazen fabrikasyon hataları da meydana geldiği için hafif kaymalar veya boy dengesizlikleri meydana geliyor. Tabii kusursuzluk da Allah'a mahsus.
Yani
Kul yapımı sonuçta bunlar da. Ama yine de bir şekilde düzeltmeye çalışıyoruz.
düzeltiyorsunuz, evet. Ev hayatıyla perde dikmek nasıl gidiyor?
Aslında daha önce farklı mağazalarda kendim de çalıştım terzi olarak. Evli ve çocuklu bir insan olduğum için en rahat ettiğim yer evim oldu. Zorlukları tabii ki var. Şöyle, Odamın bir tanesini atölye yaptım.
Evinizi, işinizi eve getirdiniz yani. <laughs>
Evet, evet. Aslında evim atölye oldu.
Evet, doğrudur.
<laughs> Böyle bir slogan da olabilir. Evim atölye oldu. Bir odasını atölye yaptım. Zorluğu sadece ipliklerinden kaynaklı oluyor. Ama onun dışında evlatlarıma zaman ayırmam, eşime zaman ayırmam, kendime zaman ayırmam daha kolay oluyor.
Evde olduğunuz için.
O yüzden çok memnunum <laughs> evimde çalışmaktan.
Perdeyi dikmeyi öğrenmek isteyenler için tavsiyeniz var mı? Nasıl öğrenebilirler?
Tabii öncelikle tavsiyem şu olur. Herkes elinin yeteneğine doğru yönelsin ve sevdiği işi yapsın. Çünkü perde dikmek, dikiş yapmak hem sabır istiyor hem de çok itina ve özen istiyor.
Hata kabul etmiyor aslında, değil mi?
Hata kabul etmiyor, aynen. Yani müşterinin
Perde dikmeyi öğrenmek isteyenler ne yapabilirler?
perde dikmeyi öğrenmek isteyenler çırak olabilirler ancak. Yani perde diken terzilerin yanında çırak olarak başlayabilirler. Eğitim alabilecekleri henüz halk eğitim gibi yerlerde falan yok.
Son olarak izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz?
Son olarak ne tavsiye edebilirim? Öncelikle yeteneklerini keşfetsinler. Neye nasıl yetenekleri var? Özellikle ev hanımları. Yeteneklerini keşfetsinler ve o işten zevk aldıklarını, alıp almadıklarına baksınlar. Mesela ben gerçekten de çok severek ve zevk alarak yaptığım bir işi yapıyorum. Yani asla bıkmıyorum yaptığım işten.
Aslında hobi olarak değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Hobileri olmaları lazım.
Yani mutlaka hobilerinin olduğu yerde kendilerini geliştirebilirler. Çünkü zevk alarak yapılan işten para kazanmak da daha zevkli.
Daha zevkli değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
O engin bilgilerinizden bizi faydalandırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Neriman Hanım'a bizi evinde ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi tekrar söylüyorum, unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.